Selamlar YouTube, Twitch'in selamını getirdim sizlere. Bugünkü videoda süper kahramanlar basketbol oynayacak. Karşılarında da normal halktan sizin gibi bizim gibi olan insanlar var. Buyurun, iyi seyirler diliyorum efendim. Mr. Incredible'ın Türkçesini hatırlamıyorum. Chat'teki izleyiciler bana inanılmaz dedi. Bay inanılmaz dediler. Doğru çevirisi galiba ama ben başka bir şey diye hatırlıyordum. Mr. Incredible diyeyim o yüzden ben ona. Bir gece öncesi.
I'm sending this message to all heroes across the universe.
Bu mesajı bütün kahramanlara gönderiyorum. Evrendeki bütün kahramanlara.
Join me in assembling one of the greatest super teams to ever grace the basketball court.
Bana olabilecek en iyi takımı oluşturmam için yardım edin.
It's time to finally join forces, but this time on the dark side.
Ama bu sefer karanlık taraftayız.
I'm in need of a team of extraordinary champions to conquer the court and take down the talent at Team Friga's Park Run.
İnanılmaz bir takıma ihtiyacım var.
Accept this mission with no L's and you'll be given a cash reward of
Oo, bu görevde süper kahramanlar gelecek ve hiç mağlubiyet almadıkları senaryoda para kazanacaklar.
$5,000. It's time the heroes embrace their dark side.
5000 dolara kadar.
For a price.
Karanlık tarafa gelmenizin zamanı geldi. Günümüz. <laughs> Slim. <laughs> Mr. Incredible, Batman, Superman, Spiderman, Ninja Kaplumbağalar. Bu hangisi Ninja Kaplumbağalardan?
It's 500 for every win for you guys, but if you go 3-0 for the first three games, then we'll double it and it's 3,000.
Her galibiyet 500 dolar. Ve 3 maçta hiç yenilmeden kapatırsanız 2'ye katlıyoruz ödülü dediler. Batman, Batman, the city needs you.
Right off the bat, Batman gets a dunk.
Başlar başlamaz Batman smacı vurdu. Müzik bir anda kesildi lan.
I see you, Spidey.
<laughs> Spider-Man. <laughs> Dostum New York yanıyor. <laughs> New York'u kurtarman lazım. O esnada Spider-Man.
I see you, Spidey.
Gerçi bu Miles Morales oluyor. Evet. Miles. O sıkıntı yok. <laughs> O da New York'ta gerçi kurtarabilirdi. Abi bu arada
Told you we brought the right ones out here. We got the real heroes.
aralarındaki en kötü kostüm bence inanılmaz yani Mr. Incredible'da. En sevdiğiniz süper kahraman kim? Hem YouTube yorumlarını yazın hem buraya yazın. Merak ettim.
I see you, Mr. Incredible.
Yani buradan sayılıyor mu bilmiyorum da yani videoda olamaz zaten de. Benim Doctor Strange hocam.
With the cape on. With the cape on.
Ne kadar garip durmuş lan Slim kaslı gözükünce.
We have 3 dunks right now.
3 sayı 3 smaç. Spider-Man mi? Hocam ben Doctor Strange'ciyim ya biraz. Belki Benedict sevgimden de olabilir. Ninja kaplumbağalar post oynuyor. <laughs> Oğlum ne zordur lan şu kostümde oynamak. Yapış yapış terlemişlerdir. Of! Batman.
Hey, why is this guy in the glasses on the other team look like Frozone?
Anlamadım ne dediğini. Birisine benzetti de kime benzettiğini anlamadım.
Good D.
Frozone. Frozone.
Oh, yeah. Oh, it's over.
Bilmiyorum o muhabbeti. Anlamadım. Ne yaptın lan Mr. Incredible? Ben şu an YouTube yorumlarını görüyorum. O da kısa. <laughs> Kandırıyorlar. Bu ne yaptı lan? NBA 2K oynarken bizim kıyafetler harbiden.
Come on, Spidey.
Oğlum bir de parasını oynuyorlar var ya, 500 dolar diyor. Çarpmayacağım 30'a da çarp bir. Şu an size desem ki arkadaşlar chatten bir 5 çıkarıyorum. Yendiğiniz her maç başı 500 dolar. <laughs> Herkes Jordan olur kanka. 500 liraya bile oynanır bu arada.
Good D.
Spiderman iyi savundu.
Oh, yeah.
Bomboş. Hocam Mr. Incredible neymiş ya? Ninja Turtles.
And one.
Eyvah.
See, that's exactly how I expected a Ninja Turtle to get a bucket.
O Batman'i yerim bile 500 dolara mı?
Gritty.
Bunları yenemezsiniz kanka. Aha. Superman.
Cape's coming off.
Pelerini çıkardı.
Good D.
Spiderman de müthiş savunuyor yalnız. Spiderman kim?
Hey, you took the cape off at the wrong time, Slim.
Yanlış zamanda çıkardım pelerini.
And one.
Ah oğlum. Aa! <laughs>
Hey, man, everyone came to hoop today.
Bugün herkes oynamaya geldi.
500 on the line, they can't lose. Sorry, I apologize about the ghetto ass <laughs> costumes, y'all.
500 dolar var işin ucunda. Kanka bu kim ya? Bir dakika webcam'imi kapatıyorum. <laughs> Nereden aldınız? Tahtakale'den mi aldınız ya? Bunu ha?
Costumes, y'all.
Bu arada yenilince de karşı tarafa veriyorlar herhalde parayı.
Holy shit.
Bomboş.
Time out.
Süper kahramanlara karşı Avengers mola alıyor.
Time out.
Almadılar lan.
And one. 10-9, 10-9. If they hit a two, if they hit a two, it's game over. Hey, no two.
D up, D up, no two.
Üçlük yerlerlerse üçlük <laughs> yerlerse bitiyor. Spiderman'ime bak Allah aşkına ya. Aa, sattı.
I think we scored off all dunks.
Ya hepsini smaçla attık herhalde dedi. 7 smaç vurdular harbiden.
Oh, shit.
Of.
Hey, that's a Superman rebound right there.
What call? There's no call. There's no call. What was the call?
Faul demişler.
You call foul? You didn't call foul. What'd you call? He didn't call foul. He didn't. Who?
Faul demedim diyor.
I said he traveled. That was me. I said he traveled, but I ain't call travel.
Before we check up into this next play, I've won over $12,000 in the Prize Picks app. I'm about to show you guys my picks for this week.
Geçiyorum. Reklamı geçiyorum abi. Noex'im hoş geldin.
They're arguing a call right now. I want to say, if you download the Prize Picks app and use code the app, bro. I love that shit. I ain't gonna lie, that's easy money. You on it? Thanks for sponsoring today's video. Don't forget to play responsibly. Please subscribe. We got a million subscriber goal by the end of the year, and you guys can help us get there, and I know we can.
Ne oldu oğlum maçta?
Yeah!
Aha. Pas ver lan, pas ver lan. Of.
Game.
GG.
Oh, he smoked it.
Aa!
He smoked it.
Aa!
Game.
Kaçırdıklarına bak.
They're fucking flying, I tell you what.
Yeah, for real.
Uçuyorlar.
Superheroes versus Park Hoopers. We're getting into game 2 right now. 500 on the line this game.
Az önce 500 dolar aldılar mesela. İyi para. İki maç daha yenilmezlerse abi
Go to work, Lou. He don't want to guard you. And one.
toplam 5K.
Hey, Jordan.
İyi.
I mean, Spidey.
Who's Jordan, bro?
He don't want to guard you. My bad. I keep calling him Jordan. He's Spider-Man. D-Lane serious.
Of. Araba niye yanmıyor abi?
Hey! Oh, he got robbed. Come on, Superman.
Bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun bu arada ya adamlara. Şu an mesela benim şekerim düşmüştü şu kostümde yani. O galiba onun da düştü ama. <laughs> Twitter'da bir tane hesap var ya, arabaları biliyor böyle. Bu arabayı bilebilir miydi acaba? O kadar da değildir lan herhalde. Egzoz anasını satayım. Florida abi kesin Trackhawk ya da Charger vardır.
Nah, it doesn't count.
Beyler.
It don't count.
Yani o kadar da değil ya.
Colors.
Mustang bile olabilir oğlum, sallayın yani. Belki modifiyeli bir Honda Civic'tir.
Oh, Tyreek Hill.
For Hill in the open field. He's got an angle. Hill's going to take this all the way. Touchdown!
What's up, Jordan? You taking it off? All right.
Ah, çıkaracağım dedi. Of.
Bro, it's Jordan. Oh my God, I thought it was Spider-Man this whole time.
Batman de kafadakini çıkarmadı. Of. <laughs>
He's a little sweat.
J-Lo evet. J-Lo Moon'u yeniyor muydu? Yeniliyor muydu?
I was gonna say, yo, he looks tough.
O ikisi oynadı değil mi? Yeniliyordu sanki. Garip bir bilgi vereyim mi size? İzmir'de öğrendim kendisinden. Moon'un dribble paketi NBA 2K'de var ya. Bunu geçen söylemiştim, hatırlayan varsa biliyordur. Slim'e de 2K'de olma teklifi gitmiş. Kendisi reddetmiş abi. Çünkü çok az para veriyorlar ve hani hayatım boyunca orada oluyor dedi. Aslında mantıklı bir iş tercihi yani. Onların kazandıkları paraları düşününce aslında hani 2K bizim için çocukluğumuzun oyunu, hayal gibi bir şey olur da iş anlamından animasyonunu bir kere veriyorsun, 1000 dolar alıyorsun. 2K50'de de kullanıyorlar. Düşünsene yani. Böyle bir şey yok. Normalde bu mesela filmde oynayan insanlar televizyon yayınlandığında prim alıyor gibi düşün. Yeni oyun çıktığında da prim alması lazım. Öyle bir şey yokmuş. Koskoca 2K ver lan, ne olacak oğlum? 5000 dolar ver yani.
Oh, shit. There's a reason there's a dunk counter on the screen, guys.
Bilmiyorum, bence reddedilebilecek bir teklif değil. Ya cidden çok ucuz. Mesela Moon'u da öğrendim, ne kadar aldığını söyleyemiyorum. Ama harbiden çok ucuz. O da saçma. Moon'un sadece behind the back'i var. Ya bel arkası. Bir de crossover falan var ve iyi değil yani. Böyle ben denedim 2K'de. Kullanılacak bir şey değil rekabetçi seviyede. Neredeyse steps yapıyordu ama PR açısından güzel ama şöyle.
You see, Mr. Incredible, I see you.
Moon'u hiç duymayan bir adam 2K'den duyamaz. James Moon yazıyor oyunda. James Moon. Ne bileyim, oraya La Moon falan yazılabilirdi mesela gibi. 10'a 4. Bu kolay maç hocam.
Hey, yo.
1000 dolar ucuz da ne bileyim PR oyunda varsın abi.
He's tough.
Abi yok ya. Katie şöyle hemen bir maçta kolayken muhabbet edeyim.
Hey.
Zaten bitti.
They kept saying, let Spidey shoot.
<laughs>
Hey, go viral, Spidey.
Üçüncü maç.
Go viral, Spidey.
Yurt dışındaki CPM muhabbetleri falan var. Hiç bilmeyenler için. Mesela beni 1000 tane Türk izleyici izlediği zaman ben 1 lira kazanıyorsam 1000 tane Amerikalı izlediğinde 100 lira kazanıyorum gibi düşün. Çok uçuk farklar olabiliyor. Hele ki kategoriye göre çok değişiyor. Slim'lerin <laughs> YouTube'dan kazandığı paralar falan inanılmaz abi. O yüzden yani kolay kolay öyle şeyleri sadece PR için isterdi. O da çok umursamıyor. 3-0. Karşı taraf enerjik başladı hocam.
Could this be the team to take down the superheroes? 3-0. Clear out. Oh, is that what he said? 7-0.
Oh yeah, ain't no babies over here. Hey, we done found this kryptonite.
He gave it to him, bro. He gave it to him.
Bu maçı kazanırlarsa bu arada ikiye katlanacak kazandıkları para. Maç başı 1000 dolar olacak.
Defense! Defense!
Uh-oh. Ne oldu lan?
Watch your captain. He said this way.
Shut up, make a shot.
Your captain said this way.
Shut up, make a shot.
I am.
Finding a tennis ball. Yeah, or like a light post.
Anlamadım ne dediğini. Evet, Slim şu an Çin'de. Ve Çin'de inanılmaz bir fenomen olmuş adam. LaMarcus Cousins'la oynuyorlar Çin'de. Sokak turnuvasında.
Yeah, Mari.
Öf be. En enerjik maç bu olmuş ama.
And that was incredible.
Ben bay inanılmazım.
God damn. Play defense, fool. No, you're not, bro. Play defense.
I'm locking you down.
Play defense. Diesel, come here. Diesel, come here. Diesel, come here. Diesel, come here.
Ver topu bana dedi.
That's me, bro. God damn. Huh? How, nigga? I just got hit in the face.
Suratıma vurdu.
I guess you pushed you. I guess you pushed.
I'm not calling it on you, fool. Huh?
You just calling shit. You threw up a hope ball.
Her şeye faul diyorsun.
He smacked me in the whole face.
You threw up a hope ball.
That's why ball here.
You threw up a hope ball.
That's why ball here.
You threw up a hope ball.
That's why ball here.
You threw up a hope ball.
Ah be oğlum.
If it fell? Oh, just hold on. Hey, check ball, check ball, check ball.
Şeyi çok yakalayamadım ya. Check ball niye yaptılar mesela? Ne oldu? Faul mü oldu? Onu bir anlataymış keşke ya. Çok kesilmiş video. Ya seyir zevki açısından iyi de çok kesilmiş videolar.
Hey, Slim's getting into it right now.
Parkingim at tabii ki de ya. Ah lan profesör. Spiderman. Aa! <laughs> Savunan adam da kaçtı direkt.
He's shooting webs right now.
O nasıl saç lan?
Bro, did you hear how quiet it got when the ball was flying in the air?
J. Cole.
And then when it went in?
Bir daha izlettirir misin? O şutu mu? İzlettireyim dur. Şu beyaz tişörtlüye bakın, tamam mı bak. Attı ya lan.
He's shooting webs right now.
Şu çocuk niye peki bu kadar isteksiz ya bu?
Bro, did you hear how quiet it got when the ball was flying in the air? And then when it went in?
Oo. Bir daha mı lan? <laughs>
What are you doing right now? Why didn't you subscribe? We stopped the video earlier to ask you to subscribe, and it's still red. Please, we're really trying to get to a million before the end of the year. Help us out.
Yani çok basit yenmeleri lazım normalde ya. Aha isteksiz elemana bak. Adam içinde enerji saklıyormuş.
I won.
Hey, do you want to do the Prize Picks ad read as the game's going? Yeah. I just need a mic.
Ben isteksiz dedim ya. Bakın şimdi yeni bir Michael Jordan doğuyor. Oh yeah. Faul.
No, it's not.
Faul.
You hit everybody, but no, I didn't, nigga. That's what you're doing. No, I didn't. You can't dribble. That's your problem.
J-Lu'ya da dribble yapamıyorsun denmez ya.
I'm trying to move for you.
2K atış stili gibi lan atış stili. Şöyle alıyor, çevirip atıyor. Bunlara mı yeniliyorlar harbiden ya? NBA oynayacağım birazdan, evet, NBA 2K'ye geçeceğim. Ah lan J-Lo.
Prize Picks is available in 30 plus states.
Bir sayıya bitiyor ha. Oh!
But I'm saying the ball wet, you feel me? Nigga, I don't give a fuck what you talk about on God.
I'll take this shit, boy.
Take it, nigga. We're still gonna want the ball, bro. I don't give a fuck what you talk about, nigga. Sorry ass nigga. You suck, nigga. You suck.
I want 500.
You suck.
I want 500.
You suck.
You can't whoop me.
Why can't I? You hack, nigga. You can't do shit without help.
I will beat you, boy.
Nigga, We can do that bit.
1-on-1. 1-on-1. I can't.
We can do that bit.
For the 500, little boy. For the 500.
Sorry ass nigga. Yeah, I eat that bitch. I eat that bitch, nigga.
Come on here.
I eat that bitch, nigga. Oh, we're good, we're good, we're good, we're good.
Of. Tam kötü kahramana dönüşme vakti lan J-Lo.
11-6, games of 12 could be the first team to take down the superheroes.
Tam böyle herkes overrated dedi. Edit çıkarma vakti J-Lo. Bir şey yok mu oğlum? Normal sayı attı ya. Faul almış.
The Supers were just trying to keep y'all entertained. They're about to come back and win.
No speed.
Hey, my boys out here better catch a dub. Easy work, easy work.
I think the supers are coming back, man.
Nah, I don't like it. I don't like it.
They had to keep it entertaining.
We don't let that happen over here. We got ice in our veins.
Subscribe right now, please.
Süper kahramanların geri dönmesine izin vermeyeceğiz diyor da sakatlanacaklar. Slim'in şu an flashbackleri dönüyor. Onun da düştüğü fark bu fark olabilir bu arada. Benziyor.
If they score down here, everyone's going crazy.
Eğer biterse atarsa herkes çıldıracak diyor.
I might go crazy.
He just calling shit because they're losing, bro. Come on, man.
Oğlum anlayan var mı ne dediklerini? Sadece come on man duyuyorum.
Your ass. Your ass.
Bir de arada yağlaşıyorlar birbirlerine. Senin amına koyayım, ben senin amına koyayım. Hayır sen benim amına koyayım, ben senin amına koyayım. Sen benim. Ben misin amına koyayım, ben miyim amına koyayım?
I played 1 year and went to college, and I went D1. You're garbage. You're garbage. You're garbage. You're garbage if you want to be real. In Australia right now.
I got bit by a dog. I got bit by a dog.
And that's the sorriest excuse I ever heard.
Tell him fuck that.
Fuck. No garbage. Check out. No accolades.
Garbage. I get money. I get money.
I get way more money.
No, you don't.
You probably get money off basketball, yeah, but I don't care about that. No, you don't.
Fuck you talking about?
Benim savunmadı bile.
God, we argued like that for him to shoot that.
O kadar tartıştık, attığı şut bu muydu? Yalnız maçı bir alırlarsa var ya.
Mister, you can't push Mr. Incredible. You can't push him.
Ne oldu oğlum?
Move, Kamari. Kamari, move. Big shot. Hey, 11-11. We brought you as much entertainment as possible. It's 11-11. Please. We're trying to get to a million by the end of the year.
11-11.
This is the third time saying it. My bad. Third time saying you call me Coach Carter? Third time saying it in the video. Subscribe, please.
İsteksiz reis. Çok iyi savunma lan.
Loose ball. I went for a loose ball. It's a loose ball. It's a loose ball. It's a loose ball.
Got you for it.
I got lucky. No, we're not shooting for that shit.
Y'all crazy as fuck. He grabbed the man. We had the ball.
Can they complete the mission? The whole objective was to complete the superhero mission.
Kitledi lan video. Tamam GG. Slim terlemiş artık, baymış ya. Sıcağa dayanamıyordu var ya. Ceyhun. At bitir lan. Spiderman, Spiderman. Kaybettikleri maça bak.
Get on the court! Get on the court! Get on the court!
Congratulations, superheroes. Mission complete. Happy Halloween, everybody. And don't forget to subscribe.
Çok güzel video olmuş bu arada. Harbi güzel video olmuş. GG. Şöyle Twitch'e de bırakayım. YouTube'da da aşağıda bulursunuz. Arkadaşlar YouTube izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.